Bayağıdır video çekmiyordum. Yani tatile falan gittim işte, orada burada kaldım. Ondan fırsat olmadı. Çok oyun da oynayamadım. Bugün oturdum oyun oynayayım dedim. İşte bu saatte, saat kaç? Saat iki buçuk, üçe geliyor. Görevlerini yapayım hadi bu hesabın dedim ve Crow çıktı. <laughs> Hesap güzelleşti. Bayağı şöyle göstereyim hesabı. Şöyle enderliğe göre diyeyim. Ay şu işaret olduğu için şey oldu. Şimdi e, oynarken bir de şeyde G'nin aksesuarı da şeyi de çıktı. Yıldız gücü de çıktı. O da maxlandı. Bir tane yıldız gücü kaldı. Böyle Crow çıktı şimdi. Cin var, Bibi var. B çıkmıştı geçen gün. Nani var. Böyle hesap. on dokuz karakterli. Yarın e, talep olursa şey yaparız. Yayın yapıp çekiliş yaparız. Cin olduğu için e, bu da açıldı. Power Play. Hadi Crow'la oynayalım bakalım. Hem de görev yapmış olalım. Mason Crow. Yeni şekli çok güzel Crow'un ya. Crow'u sevmem aslında ama. Ay şimdi onuncu olmayayım ya ben. Bak Crow diyecek şimdi beni sevmiyorsun ha. Ben de ölürüm o zaman diyecek. <laughs> Hii, Crow, Crow. <laughs> Neredesiniz? Hu hu komşu. Hi hi hu. Selam tatlım. Hu, uçtum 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 sana uçtum. Teşekkür ederim. Hesaplaşmaya kaldık. Şu kutuyu da alayım, aç gözlülük yapayım da. Kim var? Sen mi varsın tatlım? Ben seni öldürürüm ki. Biliyorsun değil mi bunu? Güle.
Bir numarasın tatlım. Tipe bak. <laughs> Bildiğin karga işte bu ya. <laughs> Ne bekleyebilirsin ki kargadan? <laughs> Ama şekil yani. <laughs> Yeni hali tam şekil. Hoşuma gitti yeni hali. Vallahi oyun bile oynamıyordum böyle. Kendi hesabımı hele hiç oynamıyorum. Yazık. Şimdi bundan başka bir tane daha hesap var. Onu da biraz kasayım. Onu da çekiliş yaparız. Ondan sonra bilmiyorum, ara verebilirim. Kendi hesabımı biraz kasmaya çalışabilirim. Gerçi son günlerde bu hesaplarla da ilgilenemedim. Yoksa şimdi beş bin olmuştu herhalde. İlgilensem. Ama yarın yayında bir dört bine çıkarırız herhalde ya. Şimdi çünkü ben görevlerini tamamlayacağım bunun. Biraz daha yükselir. Efe'cim geçen gün <laughs> geçen en son videoydaydı herhalde. Abla hesap kötü demiştin. Şimdi güzel olmuştur herhalde, değil mi tatlım? <laughs> Sen beni öldürürsün. Sen beni öldürürsün. Kaçmam lazım. Senden. Senden kaçmam lazım. Salak mısın? Oradan çektiğin zaman ben gelir miyim? Bunu da yedin. Öl artık. Aferin. Uğraşmadan hesaplaşmaya kaldık. Yuhu, ben geldim. Teşekkürler tatlım. Yarın öğlen yaparız herhalde ya. Şey talep olursa dediğim gibi şey hmm, çekiliş için bu videonun altına katıldım yazarsınız. Talep ediyorsanız olsun diye artık çekiliş. Gerçi artık pek videolarım izlenmiyor. Çok üzülüyorum. Desenize koymadığın için olabilir mi? Yeni videolar. Aa, <laughs> Ali sen beni öldürecektin ya kanka. Olmuyor böyle, ayıp şey işler bu işler. Ayıp işler bu işler. Aslında ben şimdi şeye taktım. Clan of Clans. Hmm, dilim dönmüyor onu söylemeye. Ben söyledim, siz anladınız herhalde. Onu oynuyorum şimdi. Eskiden benim hesabım vardı. Sonra oyun gemisi de bir ara çekiyordu işte Zamazingo kanalında. Ondan heveslendim. Tekrar ona sardım. Onu oynuyorum. Eski hesabımı tekrar yükledim. Yeni de hesap açtım.
Uhu, uçtum uçtum uçtum. Kuş uçtu. Kuş uçtu. <laughs> Hmm, iki tane daha yaparsak görev tamamlanacak. Şurada ne varmış? Altın varmış. İki tane daha yapalım. Görevi tamamlayalım bakalım. Peki tatlım, o senin olsun. O da senin olsun. Ben bulaşmayayım size diyecektim ama sen ayağıma geldin canım ya. Teşekkür ederim. Beni yormadığın için, kaçmakla uğraştırmadığın için teşekkür ederim. Bak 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 bak. Bak sen bak sen neler yapıyorsun sen. Al. Al hadi. Al. Ölür müsün? Ölür müsün? E ölürsün artık. Sen de orada öl. Aferin size. Çok akıllı çocuklar bu çocuklar ya. Laf dinliyorlar. Şunu da alayım ya. Kanka sen beni öldürmeye mi geliyorsun kanka? Dibime kadar niye girdin ki? Niye girdin yani? Eceli gelmiş onun. Onun eceli gelmiş. Canım canım ben gelseydim, ben gelseydim. Yapma böyle şeyler. Hoşuna gitti atladığım. Sen beni öldüreceksin değil mi şimdi? Dokuz tane var sende, bende yedi tane var. Ama öldün. Şu hareket çok hoş ya. Tamam tatlım, bir numarasın yine sen. Bir tane kaldı. Bunu da yapalım. Ondan sonra bitirelim. <clears throat> Ya tamam, senin olsun, senin olsun. Hmm, senin olsun tamam. Uğraşamayacağım şimdi seninle. Seninle uğraşırken öbür kutuları kaçıracağız yoksa. Teşekkür ederim yardımcı olduğun için. Ne haber? Bir tane daha yer misin? Ya.
O kutuyu da ben almak istiyordum ama niye böyle yapıyorsun? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Cık, gittin öldün orada şimdi. Ne oldu yani? Ne oldu? Ben geliyorum. Hu hu. Sana da geleyim mi tatlım? Anneciğim öldürecek beni o. Ay temin kesin sen değil mi? Gel bakayım sen. Gel canım, gel bakayım, gel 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 gel. Gitme. Gitsen ne değişecek? Yani gitsen ne değişecek acaba, bana söyleyebilir misin? Niye uğraştırıyorsun ki? Huhu. Oldu. Bunu da hallettik. Evet, yine bir numarasın tatlım. Aa, çok güzel jeton verdi. Evet, tamamladık mı? Ay, tamamlayamamışız. Neymiş? Hmm. Aa, para harcayamam tatlım. Ee, bir tane daha oynayalım. Şu büyük kutuyu açalım. Gerçi bir şey çıkmaz daha şimdi Crow çıktığı için. Hiç değilse e, güç puanı çıkar Crow için. Biraz geliştiririz belki. Tatlım onları ben alaydım ya. Bebeğim benim. Çok ayıp şeyler bu işler. Bu işler çok ayıp. Bak, aa, onuncu oldum, iyi mi? <laughs> Çok havalara girdik ya ondan. Çok havalara girdin tatlım. Dur, üst rütbeye en yakın hangisi ise onunla oynayalım. Şey olsun. Tabii birinci olursak şey gelsin. Jeton gelsin de şu kutuyu açalım.
Let's do this.
Let's do this. Al senin olsun hadi. Şu kutuyu da şuradan alalım. Ben geliyorum. Hazır mısınız? Anneciğim gelmiyorum. Vazgeçtim. Siz birbirinizi yiyin. Hiç uğraşamam şimdi sizle.
Ben şurada pusayım, bekleyeyim. Gelen gelsin. Ya, üç kişi kalmışız zaten ya. Beklenmez ki bunlardan. Gel sen bana uçarsın şimdi. Aa, ultiye vuramadım. Olsun. Yine de aldık. Üçüncü olduk yani. Evet, rütbemizi de atladık. Tamam, istediğimizi elde ettik sonucunda. Yup. yüz yirmi bir yaptı. Krova da bir şey gelmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Krow'umuzu ekrana koyalım. Yes.
I always get my mark. Don't mess with my crew.
<laughs> Çok hoşsun. <laughs> Neyse, bu videoda böyle olsun. Görüşürüz. Bay bay.